Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Jungle'da Morgana oynayacağım. Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz.
Elimdeki tek şey
Morgana Jungle'ı ilk çıktığı zamanlar oynamıştım ben. Bayağı hızlı dönüyordu. Buff veya nerf geldi mi bilmiyorum ama bakacağız şimdi.
ortak ol. Prangalarımı ben seçtim.
Köyü kullanmayacağım buna. Belki gank atabiliriz.
Karanlık bir lotus.
Öldü galiba. Bunu kestik de buradan kaçabilir miyim? Güzel kaçtık.
Tadını çık. Rakip görünmüyor. Sevmek esarettir.
Seraphine bir canla kaçırdık ama sıkıntı yok. Burada 5'te olacağım aslında. Tekrar bekleyebilirim bunları.
Beni acımdan tanı. Prangalarımı ben seçtim.
Tamam, oradan biraz damage yedi o.
Takımından biri katledildi.
Irelia sürekli ölüyor. Buraya bir gank daha atabilirim bence ya. Ölmem deme, öldüm ya. Tamam, bizimki onu da keserse güzel. Burayı bir tık daha iyi oynayabilirdik ama yapacak bir şey yok. Ultiyi orada hemen hızlı bir şekilde açamadım ya.
Ya atıyor.
Minyona smite atıp 5 level oldum. Ultiyi açamadım hemen. Ultiyi bir tık daha erken açabilsem daha hızlı kesip çıkardım oradan diye düşünüyorum ama sağlık olsun. Morgana bu arada bayağı hızlı dönüyor. Alıp oynamanızı tavsiye ederim. Kha'Zix AFK mı acaba ya? Bot lane'e bir tane daha gank atıp base atacağım. Bizimkiler ne yaptı? Kesti galiba onu.
Kule saldırı altında.
Tuttum. Çok iyi. Ejder'e girebiliriz. Gelin benimle.
Saldır. Sevmek.
Alalım abi direkt Ejder'i. Kha'Zix bot side'daydı galiba, yanlış görmediysem.
Çaldırmadık değil mi? Ya kötü oynadım burayı ya. Smite atsaydım Smite'den can gelecekti. Ejder'e smite atamadım. Neyse bizimkiler kesti galiba. Kötü oldu biraz ama neyse sıkıntı yok.
Hasımlarımız şekillendi.
Şu an ejderi de aldık. Bayağı öndeyiz hatta. Şu an sıkıntı yaratacak tek kişi Riven. Riven'ı kesmemiz lazım. Geliyor mu acaba buraya? Gel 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 gel. Bunu da zor keseriz biraz ya.
Prangalarımı ben seçtim.
Kha'Zix'e dikkat etsin bizim çocuklar. Tamam kesiyorlar onlar ya. Öne geçirdik zaten.
Acı onun.
Geliyorum ona.
Elimdeki tek şey bu dünya.
Bizimkiler çok beleşe öldüler ya. Manamız yok abi. Buradan çıkalım. Bir blue'umuzu alalım. Daha sonra base atalım.
Çek karanlık bir ayna.
Aslında blue'yu aldıktan sonra Ezreal'a gank atabilirim ya. Ha gördüler beni ya.
Şey bu dünya.
Tamam bunlar biraz salağa benziyor. Gene de gank atabiliriz. Lane'in içinden yürüyeceğim. Şuradan belki flash atabilirim.
Acı onun.
Lux'ı tutacağım. Tutamadım. Güzel komboladık burayı. Tuttu o da. Tutmamış. Dive atabiliriz aslında. Tamam güzel kestik.
Karanlık bir lütuf.
Base atalım. Item'ımız bitti. 3K paramız oldu. Riven'a bir şeyler yapmamız lazım. Adam orada tek başına farmlıyor. Bir tane cooldown bot alacağım. Daha sonra Zhonya'ya bekleyelim 20 gold.
Alameti alalım. Daha sonra da Ejder'in orada fight yaparız. Alamet üstünde bizde olursa belki kazanabiliriz Ejder fight'ında.
Istırabıma ortak.
Ölme artık, yeter ya.
Bizi hasımlarımız.
Bu adamı yakalayamayız. Kulesine vuralım. Vurmayalım. Kaçın. Alamette görüşümüz yok. Riven girmiş olabilir. Aldılar bile.
Gerçek karanlık bir ayna.
Blue'yu alalım. Ejder fight'ında Blue lazım olacak bize. Ejder fight'ında ulti Zhonya yapacağım. Kazanırız diye düşünüyorum.
Karanlık bir lütuf. Sevmek esaret.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Kırık kalbin var.
Şurada mı acaba? Tamam, güzel.
Istırabıma ortak ol.
Şimdi ejderi alalım. Ejderden sonra bir base atalım. Artık şu çocuğa bir şey yapmamız lazım. Bu çocuk bayağı sıkıntı olacak. 9K olmuş. Rakan'la beraber oynayıp birisini çıkartabiliriz burada.
Beni acımdan tanı.
Rakan'ın beni takip etmesi lazımdı ya. Tamam, kestik bu salağı. Adam direkt Q'muza kafa attı.
Gerçek karanlık bir ayna.
Bunu da kesebiliriz aslında. Kesemezmişiz.
Elimdeki
Q gelirse keserim diyecektim. Gelmedi ya. Burası kötü oldu ya. Kha'Zix'e shutdown verdik. 3 dakika içinde Rabadon'u bitirip Ejder Fight'ında daha güçlü olmak istiyorum.
gerçek karanlık.
Ejder Fight'ına kadar Flash'im ve Zhonya'm da gelecek. Ulti Zhonya ile beraber bir şeyler yaparız diye umuyorum. Base atalım. Rabadon'umuz bitti. Baron'a mı girdi adamlar? Yok, girmemişler.
Şey bu dünya.
Prangalarımı ben seçtim.
Çok iyi. Kestik bunu. Tamam, bir şeye dönelim. Baron'a dönelim. Ama dönün ya. Ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim.
Acı
Bana yardım lazım ya. Tamam, güzel kesti bizimkiler. Ben ölmeseydim Baron alırdık da. Şu an Seraphine burada çıkartıp fight'ta üstünlük kurmamız lazım. Hatta iki kişiyi burada çıkartabiliriz. Tuttu tuttu. Çok iyi. Tamam, güzel kestiler onu. Tamam, ben öldüm ama fight'ı topladı bizimkiler. Tamam, güzel. Riven ne yapıyor? Tamam, Riven da sattı. Şu an ejder free. Bizim çocuklar alsın ejderi. Bizimkiler ejderi alsın. Ben doğduktan sonra Baron'a dönelim. Baron'u da alalım. Oyunu bitirelim sonra. İrelia'ya yardım edin ama. Geliyorum oraya.
Kırık kalbimi hala
Ölecek herhalde. Güzel.
Elimdeki tek şey bu dünya.
Kule niye bana döndü? Öldü mü? Ölecek. Tamam, bitirelim artık maçı. 27K hasar atmışız. En yüksek hasar bizde. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videodan çıkarken video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.